Merhaba arkadaşlar, bu videoda yeni kameram D J I Osmo Pocket'ın kurulumunu yapacağım. D J I Osmo Pocket'ı ilk kez açalım. Cihazımız açıldıktan sonra ilk olarak dilini seçelim. Türkçe dili bulunmuyor. Seçim yaptıktan sonra cihazımızın ekranında cihazın şu an aktif olmadığına dair bir uyarı var. Ekranı sola kaydırdığımızda da telefonumuzu bağlamamız gerektiği yazıyor. Cihazımızı etkinleştirmeden herhangi bir çekimde yapamıyoruz. Telefonumuzu bağlantı yuvasından kameramıza bağlayalım. Telefonumuzun tuş kilidini açtıktan sonra ilk olarak D J I Mimo uygulamasını bizden indirmemizi istiyor.
Hem App Store'dan hem de Google Play'den rahatlıkla D J I Mimo uygulamasına ulaşabilirsiniz.
Kurulumun ardından uygulamaya girdiğimizde cihazı bağlamak için buraya dokunun yazısına tıklıyoruz. Ekranımızda Osmo Pocket'ı etkinleştirme uyarısı çıkacak. Cihazımızı etkinleştirirken D J I cihaz bilgilerini alma kısmındaki çentiği kaydırıp ileriye basacağız ve bizden mail ile bir üyelik açmamızı isteyecek.
Mail bilgilerimizin ardından etkinleştiriliyor ekranında kısa bir süre bekledikten sonra cihazın kendiliğinden etkinleştirildiğini göreceksiniz. Cihazımızı kapatıp tekrar açalım. Cihazımızı yeniden açıyorum ve artık sarı uyarının kalktığını görebilirsiniz. Bir tane resim çekelim. Çektiğimiz resme de bakalım. Etkinleştirme sonunda artık kameramızı kullanabiliyoruz. Telefonumuza bir kez daha bağlayalım. Telefonumuza kamerayı bağladığımızda otomatik olarak kamera ekranı telefona geçecek. Bu sayede hem daha geniş bir ekrana hem de farklı özelliklere sahip olabileceğiz. İlerleyen videolarda uygulamanın avantajlarına detaylı olarak değineceğim. Bir resimde uygulamayla çekelim. Çektiğimiz resme de baktığımızda bir önceki resmimizde hafızamızda gözüküyor.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.